Bir daha asla şemsiye kullanmayacaksınız. Genç bir çifte düğünlerinde hediye olarak bir tablo gelmişti. Kimden geldiğine dair herhangi bir kart ya da ipucu yoktu. Gördükleri tek şey tablonun arkasındaki küçük nottu. Notta benim evimden sizin evinize, bu tablonun hayatınıza hoş bir katkısı olabilir yazıyordu. Tablonun adıysa Şemsiyeli Kadın'dı. Çift önce bunun garip bir hediye olduğunu düşündü. Çünkü tablo biraz kasvetli, hatta ürkütücü görünüyordu. Tabloda tamamen siyahlar içinde bir kadın ve elinde şemsiyesi vardı. Kadının arkası dönüktü, yüzü görünmüyordu. Şemsiye vücudunun yarısını kaplıyordu. Çift tabloyu evlerinin koridoruna astı. Bundan sonra hayatlarında her şey ters gitmeye başladı. O hafta sonu kedileri öldü. Gelinin kız kardeşi korkunç bir trafik kazası geçirdi. Evlerindeki telefonlar bozuldu. Kimse onlara ulaşamadı. Koridordaki tablonun yanından her geçtiklerinde tablodaki kadın sanki gerçekten yağmurda yürüyor gibiydi ve tablonun altındaki zeminde su birikintisi vardı. Evlerinin olduğu yerde her gün yağmur yağıyordu. Geceleri uyurken şemsiyenin üzerine düşen yağmur sesleri duyuyorlardı. Tüm bunlar çok anlamsızdı ve tablodan kurtulmaya karar verdiler. Gelin koridorda tablonun yanından geçerken bir şeyin hareket ettiğini hissetti ve tabloya baktığındaysa resimdeki kadın yüzünü dönmüştü. Çukur gözleri, sivri elmacık kemikleri, acımasız bir yüz ifadesi ve oldukça yaşlı, huzursuz bir kadındı. Sonra tablo orijinal haline döndü. Çift tabloyu çöpe attıklarında tekrar tekrar ve tekrar evlerinin önünde buldu. O zaman onların da tabloyu bir başkasına hediye etmesi gerektiğini anladılar. Tek kurtuluş yolları buydu. Tabloyu hediye ettikten birkaç gün sonra evlerinin önünde bir hediye paketi buldular. Paketi açtıklarında gelen şey aynı tabloydu. Üzerindeki notta benden bu şekilde kurtulabileceğinizi mi sandınız yazıyordu.